Ha, bu arada ben şunları yanıma almıştım. Bu arada Ece Hanım'ın kitapları. Hanımlar beyler.
Evet.
Birisi bu. Birisi de bu.
Benim sesim az geliyormuş. Şu an bağırarak konuşuyorum. Daha iyi mi sesim?
Bana iyi geliyor.
Tamam.
Yani aynı kanaldan gittiğine göre oraya da o kadar gidiyordur.
Evet, burada
Evet, buyur.
şu an burada Ab-ı Hayat Köyü'nden arkadaşlarımız var. Bizim kendi bir grubumuz var oradan oluşumdan. Onların hepsine selam gönderiyorum ve bütün arkadaşlara da selam gönderiyorum. Şimdi biz hani hep konuşuyoruz ya, ben de daha önceden zaten, e, bu korona öncesinden de kendi incelediğim konular aslında komplo soslu bilgilerdi. Ama şunu fark ettim. İnsanlar komployu dinlemeyi çok seviyorlar ama bir de korku salıyor bu insanlara. Yani ciddi anlamda tedirgin olmaya başladıklarını gördüğümde burada anlattığımız şeyin olacak olan değil, işte planlar olduğu. Ama burada bir öğrenilmiş çaresizlik mi var? Bir.
Evet.
İki, e, bizler kendimiz tek başımıza bir değer, bir güç olduğumuzun mu farkında değiliz? İki. Üç, e, birlik haline gelmek ya da konfor alanından çıkmak birçok şeyi değiştirebilir. Bunun mu farkında değiliz? Kısmında bence unuttuğumuz için her şeyi bırakıp bize bunu hatırlatmamız gerektiği bir dönemdeyiz.
Evet.
Yani biz bunu hatırlatmalıyız insanlara.
Evet.
Olacak olanlar değil. Olacak olanlar sen korktuğun sürece olacak zaten ama bilinçlenen bir halk, bilinçlenen bir, e, toplum bunları yaşayacak diyemeyiz, değil mi? Böyle giderse, böyle suskun kalınırsa, böyle algılarla oynanan bir dönemde işte çaresizlik hissedilirse ve algılarla oynanırsa, ki bunun için yeterince empoze var zaten, bu değişmez. Ama biz bilinçlendiren yayınlar yaptığımızda, mesela burada hangimiz bir kuruluşun destekçisiyiz? Hangimiz? Eğitim vakıflarından, Mehmetçik'ten, e, ya da çevre ya da orman ya da hangimiz, e, bunları takip ediyoruz?
Evet.
Ya da hangimiz kendi semtimiz, mahallemizle alakalı işte asayişinden, muhtarlığından bazı durumların takibindeyiz? Biz hiçbir şey yapmak istemeden otururken, oturduğumuz yerden bize iyi davranmalarını bekliyoruz ama zaten öyle bir şey yok ki yani.
Evet. Bravo.
Öyle bir sistem yok.
Bravo. Çok, çok, çok önemli bir konu. Yani aslında e, bütün hep konuştuklarımızı temsil eden bir konuya değindin. E, bana da tekrar hatırlatmış oldun.
Hı hı.
Ben de pandemiden önceki böyle yüz yüze konferanslarımda hep soruyordum. E, fiilen şu anda bir dernek çatısı altında fiili görev yapan burada kaç kişi var diye. Genelde ya bir, ya iki, ya üç el kalkıyordu. İşte yüz, iki yüz, üç yüz, beş yüz kişilik salonlarda.
Ee, bundan dört beş sene önceki bir veri, İsveç'te nüfusun üç katı kadar sivil toplum kuruluşu üyesi var. Yani her birey en az üç sivil toplum kuruluşunun üyesi. Bakın şimdi yeni dönemle ilgili söylüyoruz. Sivil toplum dönemi geliyor artık aşağıdan yukarı.
Hı hı.
Yani kimileri evinde oturacak, böyle bakacak. O ne yapıyor, bu ne yapıyor diye. Ama kimileri gidecek, işin, hayatın peşine düşecek. Ee, bunu özellikle vurgulamaya çalışıyorum. Ee, burada kişisel hayatımızı çok anlatmadığımız için belki ama zaman zaman kendi hayatımdan bile e, örnekler veriyorum.
Kesinlikle.
Ee, işte e, psikoloji programı yapıyoruz. Orada bir türlü anlatıyorum. E, hayat rağmen yaşanır. Bunu bir türlü biz öğrenemedik. Yani hep böyle bir genel toplanıyor. İşte şeytan suçlu, bak şeytan bunları yapıyor diyorlar, diyoruz bir yandan. E yapacak zaten. Onun işi o. Bizim de işimiz zaten onun varlığında. Yani ona rağmen e, hak yolda yürümek. Ama bir diğer yanı şimdi son üç beş senedir gelişen e, Türkiye'de e, Müslüman e, yani o kimliği de savunan, o çizgiyi de savunan insanlar dahi şeytan kazanacak diye ellerinde dosyalarla dolaşıyorlar ya. Yani ben pandeminin başladığı ilk aylarda bir böyle masada oturuyoruz, yirmi kişi falan var. E, bir tane de bir hekim var. Adamcağız böyle namazında, niyazında falan bir adam. Ondan sonra dedi ki ben dedi bunun kitabını hazırlıyorum. Neyin hocam? İşte bu küreselcilerin şu anda dijital üzerinden yap- yaptıkları, yapacakları, ulaşacakları hedef vesaire. Ee, ondan sonra dedim ki hocam güzel konular böyle ama yani işi dedim sonunda sanki onlar kazanacakmış noktasına getiriyorsunuz. E kazanacaklar dedi zaten dedi. İşte bunun hazırlıklarını yapıyorlar. Bu işi bitirecekler artık. Hocam dedim yani bir şeyler yapıyorlar da. İşte ben de bunları e, e, bundan yirmi sene otuz sene önce duyduğum dosyalar da var da ama kazanacaklar biraz bence doğru kelime değil vesaire. Böyle bir iki şey yaptık. En son dedik ki hocam farkında mısınız? Şeytan kazanacak diyorsunuz iki saattir dedim ya. Onun üzerine durdu böyle bir. Doğru söylüyorsun ya dedi. <laughs> Çok ilginç bak.
Evet.
Ee, maalesef böyle bir durum var.
Evet.
Ee, ben şimdi şeyi merak ediyorum. Mesela neden yapıyorlar acaba? Yani şey mi bu? Bu kadar yani basit bir sebebi. Ben rating alayım şuradan para kazanayım diye mi yapıyorlar? Yapılıyor. Bu kadar mı acaba yani? Başka ne sebebi olur?
Eee, şimdi yurt dışında, eee, biraz önce söylediğiniz her şeyde, işte yaşlılar yurdundan, çocuklar yurduna birçok yerde halk kendisi de çalışırken ve emek verirken dünyayı neler yönetiyor? Hep konuşuyoruz ya, dünyayı neler yönetiyor? Düşünce kuruluşları. İşte Bill Clinton'dan karısından tutun da Bush'una kadar aklınıza gelebilecek her şey bir, emm, düşünce kuruluşu, yani think tank'lerle beraber. Bu kuruluşlar eşliğinde toplumlara girerek, işte Arap Baharı'ndan tutun da Türkiye'deki birçok Dini, felsefi hiç fark etmiyor. Akımların içine girerek oralarda kendi felsefelerini empoze eden durumlardalar. E biz neredeyiz? İşte biz bunların için hiçbirinde değiliz. Biz bunların farkında da değiliz ve bu kuruluşların, işte bu düşünce kuruluşların, bunun içinde Davos'undan, Ekonomik Forumu'ndan, sağlık kuruluşlarından tutun hepsinin düşünce kuruluşları var ve üniversitelere bağlı. Oradan seçkin öğrencileri alıyorlar. Böyle minik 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 içten içten çalışıyorlar. Ama bu sırada işte şunu hatırlatmamız gerekiyor. Bizim kendi içimizde, Osmanlı'nın son dönemlerinde neden birçok e, durum battı? İşte casuslardan tutun da e, araya sokulan insanlara kadar, değil mi? Yani burada bir yapı içten çökertiliyor zaten. Burada biraz önce burada bir arkadaşımız şey demişti, işte Türk Cumhuriyeti ne zaman düzelecek ya da hak ne zaman düzelecek gibi gibi. Ben buna da bir yorum yapmak istiyorum. E, zaten devlet olarak bir zayıflık yok. Bunun belki halka yansıması gerektiği dönem için belki zaman var. Çünkü işte şu an maddi olarak bir krizin içinde olmamız devletin kendi teknolojik askeri yatırımlarını yapmadığı anlamına gelmez. Tam tersi oraya fazla belki de yatırım yaptığı için bu dönem ki gerekli bir dönemde e, burada e, gerekli etkiler var. Şurada beni rahatsız eden bir isim var arkadaşlar. Erol Yılmaz denen şahsiyeti. Lütfen engelleyebilir misiniz? Çünkü e, e, Google'a bakarsanız eğer beni altı yıldır taciz eden bir adamla mahkemem var.
Ne yapıyor?
Şizofrenik ve şu an yayındalar ve beni oradan e, şey yapıyorlar.
Bu mu?
Tacizde bulunuyorlar ve dikkatim dağılıyor. Şu an onları engellerseniz zaten koruma kararı, uzaklaştırmam da var.
Ya bunu bu. Şu engel nasıl oluyor?
Şu kişilere,
Ha, buradan kolay oluyor mu? Evet, oluyormuş.
bilmiyorum ama şu kişileri engellersek çok sevinirim. Erol Yılmaz denen şahsiyeti.
Tamam, engelledik onu.
Evet.
Erol'u engelledik. Tamam. Evet.
Yani böyle saçma sapan insanlar da çıkıyor arada.
Ee, yani maalesef çok fazla e, şey var. E, gerçekten e, akıl hastalığı problemi olan çok çok insan var. Bu türü var. Bir de milletin önünde konuşanı var bunların, biliyorsun. Yani bütün milleti taciz edeni var. Biliyorsun.
Evet, evet.
E, sen e, şey yapma yani e, varlar yani. O kadar varlar ki yani.
Evet.
Maalesef her tarafta varlar. E, kafaya taksak sıkıntı olur. Şimdi bak buradan bir arkadaşımız şeyi sormuş. Şimdi bunları anlatıyoruz biz.
En, hı.
Demiş ki e, Lozan'ı niye imzaladı imzalayanlar? Bak şimdi bir günde Lozan'ı imzalayanları anlatsanız lütfen. Nane teyze diye birisi. Şimdi Nane teyze kimsin bilmiyorum. Ama herhalde bir değil de böyle yirmi beş gün falan anlattım ben Lozan'ı imzalayanları. Ee, böyle Twitter'da e, üç programda on buçuk, yedi buçuk ne diyor? on sekiz, yirmi üç buçuk saat yani yirmi dört saat. üç tane programda yirmi dört saat anlattım.
Ondan sonra buradaki videolarda geriye dönersen e, böyle bir sürü bahis var ama sıkıntı şurada. Şimdi sen bunu burada soruyorsun. Cevabı dinlemiyorsun muhtemel. Çünkü dedim ya bir sürü videoda var cevapları.
Evet.
Cevabı dinlemiş olsan yani bilirsin. İkincisi bırak benden dinlemeyi. Lozan konusunu bu kadar merak ediyor olsan biraz araştırsan zaten bulursun cevabı. Yani sosyal medyadan sağdan soldan böyle üfüren, e, ortalıkta gezinen, böyle ciddiye alınan e, birçok insan. Hani ben dedim ya bakın kitapta yazıyor. Şimdi bak birisi daha buraya yazmış. Karşı karşıydım, kitabı okuyorum, bitirmek üzereyim. E, birçok konunun cevabını vermişsiniz diyor. E, ben de kitaba dedim ki bu atılan fitnelerin hepsinin e, veri değerini çöp ettik. Ettik yani. Ettik ki işte o kitabı okudun. Herkes bunu e, görüyor. Şimdi şu Lozan meselesine ben bir özelde değinmek istiyorum. O gün de seninle konuştuk ya, sende de öyleymiş, öğrendim. E, bende de böyle öyle bütün tüylerim diken diken oluyor.
Evet, evet.
<laughs> Yani bu ülkenin insanı e, nasıl bu kadar boşluğa düşebiliyor? Ve onu hala düşmanca nasıl devam ettirebiliyor? Nasıl uyanamıyor? E, nasıl demiyor ki kendine? Yani biz bir kısmımız nasıl oluyor da ceddimize düşmanız? Bir kısmımız nasıl oluyor da işte o ceddimiz yine yüz yıl önceki bir e, bu cumhuriyetin banisine, bugün sokakta rahat dolaşıyorsak onu sağlayan, e, sağlayanların liderine e, ondan sonra nasıl oluyor da düşman oluyoruz? Böyle bir şey olabilir mi? Burası Muz Cumhuriyeti mi? Falan demiyor hiç bunları. Onları demiyor. Bakın çok ilginç bir şey söyleyeceğim. O gün birisi e, bir e, Twitter odasında yine konuşuyor. E, yani müdahale etmek istemedim. Çünkü artık müdahale müdahale sıkılıyorum. E, böyle şey pozisyonundayız da yani. Şeytanın her yere müdahale ediyoruz. E, ondan sonra diyor ki e, Lozan e, devletimizin tapusudur diyen Kemalistler diyor. Bak şimdi. Bu arkadaş has bir Erdoğan taraftarı. Bak. Efendim Cumhur İttifakı taraftarı. Şimdi buradaki herkese de söyleyeyim. Lozan devletimizin tapusu diyen kişiler son beş senedir özellikle Devlet Bey ve Sayın Cumhurbaşkanı'dır. Bir. Aa, demek ki bu doğru bir kavramdır. Niye? Devlet söylüyor. İkincisi zaten öyledir. Evet. Üçüncüsü, şimdi buradaki Nane teyzeye de sorayım. Ee, Lozan'la ilgili ne anlattılarsa ne dediler? Ee, savaşta kazanılanı masada kaybettiler. Değil mi? Böyle bir saçma sapan cümle söylediler size. Saçma sapan. Ee, kimler söyledi? O savaşta yer almayanlar söyledi. Bak anlatayım kimler. Ee, bugün de o masonik tayfayı temsil eden, Mustafa Kemal Atatürk'ü öldüren, e, onu ölü emrini veren locaların üyesi olan adamların toplaştığı şehirleri koridor yaptılar. Böyle kırmızı halı, halı serdiler. Aynı on beş Temmuz'da da hani bir kızcağız yazmıştı ya, Kurtuluş Savaşı bizim, on beş Temmuz bizim değil diye e, saçmalamıştı o da. E, aynı on beş Temmuz'da bankamatiğe gidenler gibi Kurtuluş Savaşı başlarken Yunan İzmir'e çıkarken bir bakın İzmir'de kimler halı serip e, şeyi el sıkarak karşılamışlar. Şimdi siz muhtemelen bunlarla aynı tarafta değilsiniz. Ama ben başka bir tarafta anlatacağım.
Bugün size e, işte Lozan'ı, Atatürk'ü vesaire bambaşka türlü anlatanlardan birisi olabileceğini söyleyebileceğimiz çok rahatlıkla. Bülent Arınç beyefendi var değil mi? E, ondan sonra e, Bülent Arınç beyefendi bir araştırın bakalım. E, aslen e, nasıl, nedir, nereden gelir? E, onun bir dedesi vardır, Giritli Mehmet. Bilirsiniz değil mi? Bakın özellikle Lozan'dan dışarı çıktım başka şey anlatıyorum zannetmeyin. Bak şimdi ne anlatıyorum. O Giritli Mehmet, bin dokuz yüz otuzda Menemen'i yapan Giritli Mehmet. Yani Derviş Mehmet sözde. Yahudi Mehmet. Ondan sonra hani Atatürkçü bir subayın sözde kafasını kesiyor ya. O Atatürkçü subay dediğimiz Kubilay da Giritli Mehmet'in müridi. Bak oyuna bak oyuna. Bu Giritli Mehmet e, bütün o bölgede e, Kuvayi Milliye oluşurken biliyorsunuz bir tek Manisa ve İzmir'de yok. Ben İzmir'den bir örnek verdim. Şimdi Manisa'dan veriyorum örneği. E, bu Giritli Mehmet diyor ki e, Mehdi gelmeden biz savaşmayız. Ve o bölgedeki insanları savaşmamak üzerine sürekli motive, motive ediyor. Kurtuluş Savaşı'na katmamak üzere, Kuvayi Milliye'ye katmamak üzere motive ediyor. Şimdi bu savaşmayanlar, savaşanların savaşarak, sökerek aldıkları ve imzaladıklarını yetersiz buluyorlar beyefendiler. Beğenmiyorlar. Lozan diyorlar yetersiz. Siz savaşaydınız, üstüne iki madde daha koyardık belki. Bakın gerçek bundan ibaret.
Şurada bir şey, bir şey, bir şeye değinmek istiyorum bur-, burada. Evet, o dönem savaşarak zaferi aldık.
Evet.
Ancak unutmayın ki düşman hala daha sinsi sinsi içeride çalışmaya devam ederken siz rahata konmayın arkadaşlar.
Şimdi zaten ona gelecektim.
Rahata konmayın.
Ona gelecektim.
Evet.
Ee, niye savaştılar? O sonra masada birilerine göre kaybedenler. Şimdi bir kere adam kaybetmek istiyorsa hani söylenen gibi onu söylemeye çalışıyorlar ya. Hani haindi Atatürk ve o kadro devleti sattı ya. E, bunlar herhalde aptal hainler. Savaşıyorlar önce deliler gibi çıplak ayak. Savaşı kazanıyorlar en zor şartlarda. Sonra masada veriyorlar. Yani daha kolayı varken savaşta direkt vermek varken önce <laughs> savaşıp kazanıp sonra masada veriyorlar. Satıyorlar ülkeyi bak. Ee, üstelik o kadar aptallar ki e, tek başlarına ülkeyi alıp İngiltere'ye satmak yerine yani kendini sultan ve halife ilan edip e, o günün nüfusuyla e, ülkeyi on üç milyon hissedara önce pay edip yani cumhuriyeti getirip sonra satıyorlar. Ondan sonra böyle bile bir aptallıkları var. Ama en büyük aptallıkları şu. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde yönetimde hiçbir katkıları payı yokken bu ülke sıfırdı. Başkenti dahil işgal edilmişti. Nane teyze, dinliyor musun bunların hepsini? Başkenti dahil işgal edilmiş. Sıfır.
Bugün imzalamayan Amerika ve yırtılırken masada olmayan Fransa gelip Dede Ağaç'a niye dikildi? Çok yakın, çok. Yani beş gün, on gün, on beş gün, yirmi beş gün. E, aynı plan için oradan buraya gelecek. E, o işte o planı uygulamıştı birileri. Peki nasıl olmuştu da bu ülke sıfır olmuştu koca devlet? Hani birileri öyle zannediyor ya, dokuz yılda ülke gitti. Ya karikatür müsünüz arkadaşlar? Allah aşkına birazcık araştırın. dokuz yılda bir devlet gitmez. Ee, ondan sonra Sultan Abdülhamid'in inişini araştırın. Onun inmesini kim kolaylaştırdı, kim o, kimin sayesinde oldu bunları araştırın. Hep olayın bir tarafına bakıyorsunuz. Ee, herkes bir tarafına bakıyor. Sonra karşılıklı kavga ediyorsunuz. Bir iki tarafına da bakın. Yargıç gibi. Hani yargıya varıyorsunuz ya. Dolayısıyla yargıç olun o zaman gerçekten. Her iki tarafa da bakın. Bütün delilleri inceleyin de öyle karar verin. Değil mi? Bakın. Ee, yani bütün bir süreçte beş yüz yıl boyunca. Şimdi bazı şeyleri konuşmuyoruz. Çünkü biz toplumu barıştırmaktan yanayız. Ve işte o gün bizim söylediğimizin aynısını Devlet Bey söyledi. Abdülhamit de bizim, Mustafa Kemal de dedi. Şimdi bu topluma Nane teyze dahil, e, şu acı gerçeği söyleyeyim. Bu ülkede e, son yüz yirmi yıldır binlerce, on binlerce, yüz binlerce tarihçi yetişti. Allah'a hamdolsun bana nasip oldu. E, çünkü bunu düşündüm de yaptım. E, Abdülhamit'i, Sultan Abdülhamit'i ve Mustafa Kemal'i ikisini birden yazan yazar tarihçi yok Türkiye'de. İşte alimi böyle olursa maalesef e, toplumu da böyle olur. Anlatmayınca insanlar böyle saflaşır. Şunu söylüyoruz, hala insanlar böyle masal anlatıyoruz zannediyor. Ya arkadaşlar diyoruz, niye bu sosyal medya ve televizyonlarda, medyada bir tane e, bana kadar kimsenin söylemediği, benim söylediğim Osmanlı'da Türk'ün, Cumhuriyet'te Türk'ün cümlesini kuran, bakın bunu ben söylemiyorum. Bütün hanedan üyeleri bu cümleyi söyler. E, bütün milli liderler bu cümleyi ederler. Bir tane bu cümleyi eden tarihçi gördünüz mü televizyonlarda? Bu bile tek başına kandırıldığınızın resmidir da. O kandırıldığınız yerden çıkmakta niye inat ediyorsunuz? Niye hala, bak bu ülkenin devlet başkanı ve herhalde devletle ilişkisinin ne olduğunu bildiğiniz Devlet Bey diyor ki Lozan devletimizin tapusudur. Ama nereye kadar? iki bin yirmi. Oradan beri ediyorlar mı lafı? Hayır. Çünkü Lozan yırtıldı. iki bin yirmide yırtıldı. Ama o tapumuzdu. Biz o sayede Sevr'den kurtulduk. Yani biz savaştık. Savaşarak Lozan'ı hak ettik. O kadarını alabildik. Çıplak ayaktık ya, çıplak ayak. Bir gidin sayılara bakın, rakamlara bakın, kim kimle savaşmış bir bakın Allah aşkına. Ondan sonra beş yüz yılda verilen, yani demin onu söylüyordum.
Kesinlikle.
beş yüz yıl önceden bu yana bu ülkede Türk yönetici yoktu, Türk. Siz bunun farkında mısınız arkadaşlar? Ya da siz de kriptolardan mısınız yani? Kripto musunuz? Hala aynı yerden misiniz konuşuyorsunuz? Geçen ben ilk bu kabine kurulduğunda bir program yaptım. Yani Türkiye'de o programı yapmaya da yürek ister. E, ama onu görmeye de yürek ister. Maalesef kimse görmüyor. beş yüz yetmiş birinci yıla girerken en Türkmen kabine dedim.
İstanbul'un fethinden bu yana bu kadar Türk'ün olduğu bir kabine olmadı Türkiye'de. Bakın burası Türkiye Cumhuriyeti. Herkes bir daha hatırlasın. Dolayısıyla yani Lozan niye oldu? Atatürk niye yirmi yedi bin Yahudi getirdi? Bilmem ne yaptı falan. Ya Atatürk getirene kadar Malatyalı Atatürk Selanik'ten sisteme sızdırıldı. Yani niye Yahudi getirdisi var mı? <laughs> Devleti Yahudiler yönetiyordu zaten. Ee, şey ne diyor Neslişah Sultan? Şeyhülislam çetesinden kurtardı bu ülkeyi diyor. Kim o Şeyhülislam çetesi? Yahudi Şeyhülislamlar. Ee, bin dört yüzlerden itibaren başlıyor. Yani birileri diyor ki işte bilmem yirmi yedi bin şey niye geldi? Bakın tekrar ediyorum arkadaşlar, asil kanı bir daha okuyun. Bu ülkede ülkemizin, devletimizin beş yüz yıldır esir olduğunu anlamaz ve kabul etmezseniz hiçbir şeyi anlayamazsınız üzerine. Ne Recep Tayyip Erdoğan anlayabilirsiniz, ne Mustafa Kemal Atatürk'ü anlayabilirsiniz. Kafanız karışır doğal olarak. O zaman e, Mustafa Kemal Atatürk'le Cumhuriyet Partisi aynı şey değil. E, Sayın Cumhurbaşkanı ile AK Parti aynı şey de- değil dediğimizde bunu anlayamazsınız doğal olarak. Düz bakarsınız. E, o yüzden e, Genç Osman'la ikinci Mahmut'un, üçüncü Selim'in, üçüncü Ahmet'in, e, Mustafa Kemal'in, Turgut Özal'ın, Menderes'in, Recep Tayyip Erdoğan'ın ajandasının nasıl olup da aynı olduğunu anlayamazsınız. on dört padişahı, iki tane cumhurbaşkanını, iki tane başbakanı bilinen, e, bizim bildiğimiz ama ortaya resmi olarak yansımayan bir sürü lideri yine tamamının özellikleri aynı, tamamı milli olanlar. Hani böyle takiyeci, gladyocu, böyle batıya yakın dediklerimizden hiçbiri e, e, böyle yaşlarda ölmemiştir. Hep eceliyle ölmüştür. Ama on dört padişah, iki cumhurbaşkanı, iki başbakan e, bu ülkede eceliyle ölmedi. E, başbakanlık veya başbakan yardımcılığı yapmış iki tane genel başkan katın bunun içine. Çok önemli. E, hatta üç tane. Rahmetli Alparslan Türkeş'in. Hatta dört tane Erbakan Hoca'yı da katın bunun içine. İndirildi başbakanlıktan, değil mi? E, bunları kim indirdi? Kim yaptı? Bunlar hala Devlet Bey diyor ki iş dünyası, medya onların elinde, bürokrasi, siyaset onların elinde. Bakın buradan bir şey çıkartın. Ve bırakın artık e, Türk'ün Türk'e Türk üzerinden düşünülüşü. Yani bırakın Lozan'mış, Mozan'mış, bilmem neymiş. Geçin oraları. Lozan olmasaydı yoktuk burada biz. Yani bunları bir idrak edin artık ya. Lozan olmasaydı biz Enver Paşa'nın hazırladığı plan dahilinde Buhara'da almıştık soluğu. Buhara'da kurmuştuk devleti. Oradan bakıyorduk buraya şimdi ne zaman geliriz acaba? Nasıl planlarız da beş yüz sene sonra tekrar girer miyiz Anadolu'ya diye. Ya maalesef ee, neyse öğrenecek Türkiye. Bunların hepsini anlatacağız. Ee, ben böyle şey oluyorum. İnsanımız en azından şu bunu düşünebilmeli ya. Yani e, bir bakıyorsun herkes liderlerin bak neyin üzerinden kavga ediyor? Lider üzerinden kavga ediyoruz. İkisi de bizim liderimiz ha. Bir tane baba bana diyor ki e, hocam diyor ne yapacağız bu işi diyor. Ben diyor Osmanlıcıyım, kızım Cumhuriyetçi. Allah Allah dedim yani kızım diyorsun ya nasıl ay, ayrı soydan mı geldiniz siz? Nasıl oluyor Osmanlıcı Cumhuriyetçi ya? Saçma sapan bir ayrışmanın içinde. Hep böyle meraklıyız bunu.
Ama birisi bak şuraya yazıyor insanlar. Desem ki inan bunu dedim de. Arkadaşlar bak şu gerçek bilgiler. Hadi bugün görev edinin. Şu her sayfaya bu gerçek bilgileri yazın. Yazmıyor insanlar biliyor musun?